Bana bugünden itibaren herkes köpek olarak seslenebilir. Bu çok gurur verici bir şey. Onur duyarım, gurur duyarım. Bu kadar şerefli, haysiyetli bir varlık olmaktan gurur duyarım. Ama insan olmaktan gurur duymuyorum.
İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak babasıyla olan ilişkisiyle ve çeşitli açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen isimlerden. Babası gibi müzisyen olmayı tercih eden Dilan Çıtak Tatlıses yayınladığı bir video ile sahipsiz köpek hayvanları hakkında çıkan yasaya ilişkin skandal sözler sarf etti. Sosyal medyada gündem oldu. Sahipsiz hayvanlara yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun resmi gazetede yayınlandı. Sosyal medyada bir dizi tartışmayı beraberinde getiren yasaya karşı akıl almaz sözlerle bir yenisi daha eklendi. Son dönemde babası İbrahim Tatlıses'le kira yüzünden küstüğüyle dillerden düşmeyen şarkıcı Dilan Çıtak Tatlıses skandal sözlere imza attı. Sosyal medya hesabından paylaştığı videoda sahipsiz sokak köpekleriyle ilgili çıkan yasaya karşı olarak duruş sergileyen Dilan Çıtak sözleriyle akıllara durgunluk verdi. Dilan Çıtak, "Bana bugünden itibaren herkes köpek olarak seslenebilir. Bu çok gurur verici bir şey. Onur duyarım, gurur duyarım. Bu kadar hassasiyetli, şerefli varlık olmaktan gurur duyarım ama insan olmaktan gurur duymuyorum" dedi. Dilan Çıtak'ın açıklamaları sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.